Kılıçlı yemin eden genç teğmenler için o kılıçları kime çekiyorsunuz diye sorulmuştu hatırlayacaksanız. Kılıcı kendilerini en kıymetli hazinelerinden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici düşmanlara çekerler. Bununla gurur duyulması ve huzur bulmak yerine rahatsız olursanız Yunan'da gelip postalıyla karaya bastığında vatan toprağını savunacak dönem birincileri ifade veriyor olacak. Ya da mesela Yunan sahil güvenlik botu bırakın on iki mili, on iki milime kadar girdi. Sizin de aklınıza Balyoz ve Ergenekon davaları gelmedi mi mesela? Kumpas kurulan Türk ordusunun şerefli askerleri gelmiyor mu? doksan altı yılında Yunanistan'la savaşın eşiğine gelmiştik. Birlikte Ankara kırmızı alarma geçmişti. O zamanki hükümet kayalıklara S A T, yani sualtı taarruz ve S A S sualtı savunma komandolarının gitmesini istemişti ve S A T komandoları denizden taarruza geçip kayalıklara Türk bayrağını dikmişti. Ve komandolar Kardak kayalıklarına çıkarken benzin parasını cebimizden ödedik demişti, hatırlayacaksınız. doksan altı yılında Kardak kayalıkları olayını anlatırken işte o ruhu yargıladığınızda ya da bugünün birincisi Ebru Eroğlu'nu sorguladığınızda Yunan da postalıyla vatan toprağına bası veriyor. Lozan'ı eleştirenler, adaları Lozan'da verdik palavrasını atanlar, Yunan koyları gezen turistik tekne gibi, turistik tekne turları gibi gezip duruyor adamlar. Dört gün içinde ikinci ihlal. Hudut namustur demiyor muyduk biz?